Yeryüzünde yaşamış ilk karasal yırtıcıları sorduğumda herhalde akıllara gelecek en önemli yırtıcılardan bir tanesi tabii ki Dimetrodon'dur. Dimetrodon, Permiyen döneminde yaşamış bir bazal sinapsitti. Kısaca sinapsitler göz çukurunun arka altında tek bir temporal açıklığa sahip olan omurgalı grubuna verilen isimdir. Biraz önce de söylediğim gibi Dimetrodon bir sinapsit cinsidir. Ancak dinozor değildir. Memelilerle filogenetik olarak daha yakın akrabadır. Dimetrodon karaya ayak basmış ilk kara yırtıcılarından biriydi ve güçlü bir çenesi, hançer gibi dişlerle donatılmış uzun ve dar bir kafatası vardı. Dimetrodon grandis yaklaşık olarak 3,2 metre uzunluğunda ve yapılan analizlere göre tahmini olarak 250 kilogram ağırlığındaydı. Dimetrodon kelimesinin Türkçe karşılığı iki şekilli diş olarak karşımıza çıkmaktadır. Dimetrodon bir yarı kurak iklim yırtıcısıydı ve diyetlerini genel olarak pelikozorlar oluşturmaktaydı. Bu canlılar erken Permiyen döneminde şu anki Kuzey Amerika ve Avrupa olarak bilinen bölgelerde yaşadı. Ancak kalıntıları Teksas, Oklahoma ve Avrupa'da da bulunmuştur. Bu da canlının geniş bir yaşam alanı olduğunu göstermektedir. Çoğu sürüngen benzer şekillerde dişlere sahipken Dimetrodon'un dişleri bir memelininki gibi şekillere sahipti. Bu da canlının memelilere olan yakınlığını ortaya koymaktadır. Dimetrodon'a ismini veren farklı şekilli dişlerinin çeşitli işlevleri vardır. Sivri, üst köpek dişleri eti delmek için evrimleşmiştir. Keskin ön dişler ısırma ve kavrama işlevini görmektedir. Küçük arka dişleri ise et parçalarını çiğnemeye yardımcı olmaktadır. Dimetrodon'un sırtından yükselen yelken şeklindeki derinin amacı muhtemelen vücut ısısını kontrol etmeye yardımcı olmaktı. Sırtındaki bu deri omurgaya bağlı kemiklerce desteklenmekteydi. Bu yapılar canlıların sıcak havalarda serin kalmasına veya avları hala soğuk ve halsizken sabahları aktif olmalarına yardımcı olmuş olabilirdi. Aynı zamanda bu yapı Dimetrodonlara kendine has bir görüntü kazandırarak sürü içerisinde fark edilmelerini kolaylaştırmış olabilirdi. Yani bu yapı sayesinde farklı Dimetrodonlar birbirlerini tanımış olabilirdi. Dimetrodon'un bilinen 12 türü bulunmaktadır. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve yine videomu beğenerek videolarımın daha çok kişiye ulaşmasına da katkıda bulunabilirsiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ülkemizde okul sınavları önemli bir değer sağlamakta ve yerleşeceğimiz üniversiteye etki etmekte. Bu sebepten ötürü okul sınavlarıma çalışmak mecburiyetindeyim. Kanalı birkaç haftalığına boşlayacağım. Bunun da duyurusunu videonun sonunda yapmak istedim. Ancak ara tatil sonrası, yani 6 Şubat'tan sonra sizlere güzel içerikler sunmaya çalışacağım. Aklımda yeni projeler var. Bunun için takipte kalın. Şimdilik görüşmek üzere.